Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Her ne kadar Konyada öğrenci olmak, Konya'da okumakla ilgili iki üç video çektim galiba. Çekmiş olsam da yine çekeyim dedim. Biraz doğaçlama oldu bu. Konya'da dört senemi tamamlayacağım seneye. Tabii online eğitim vardı. Bir buçuk sene, iki sene falan gide-, bir buçuk sene gidemedim okula. İki sene olacak neredeyse. Ama yine de bu videoyu sizlere çekmek istedim. Ben endüstri mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Seneye son senem bitecek ve mezun olacağım inşallah. K T O Karatay Üniversitesi'nde okuyorum ben. Tam burslu endüstri mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda çap yapıyorum. Bizim okulda çap, e, olayları çok geniş. Çap çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Çapla ilgili bir video çektim zaten. Ona da bakabilirsiniz şuradan. Koyacağım buraya. Ben Karatay tarafında oku-, okuyorum. Çünkü benim üniversitem zaten K T O Karatay Üniversitesi. Karatay'da bulunuyor konumu. Selçuk Üniversitesi Selçuk tarafında, Bosna tarafında bulunuyor. Necmettin Er-, Erbakan Üniversitesi Meram'da bulunuyor. Torku Gıda Tarım, o da Meram'daydı galiba. Torku Gıda Tarım da yakın zaten Necmettin Erbakan'a bildiğim kadarıyla. Yalan söylemeyeyim şimdi. Gitmedim çünkü Torku Gıda Tarım Üniversitesi'ne. Bir de Konya Teknik Üniversitesi var. Konya Teknik çok yeni açılan bir üniversite zaten. Konya Teknik'teki bazı bölümler Selçuk'ta veriliyor dersleri falan. Böyle durumlar da var. Bence Konyada öğrenci olmak, e, bir açıdan zor, bir açıdan kolay. E, ne açıdan <laughs> derseniz, ne açıdan kolay, ne açıdan zor. Bir kere kalabalık bir şehir değil Konya. Normal bir şehir, az bir şehir de değil. Çok fazla türde insan var. İyi insan da var, kötü insan da var. Her şehirde olduğu gibi. Bazen, e, çok yobaz diyorlar insanlar. O da değişiyor aslında. Çok iyi insanlar da var, yobaz insanlar da var. Ulaşımı kolay bir şehir bence. O açıdan mutlaka tercih edebilirsiniz. Yani bir tramvayla koca Konya'yı gezebilirsiniz. Bir uçtan bir uca. Ya Bosna ta bir uçta, Karatay bir uçta, Mevlana tarafı bir uçta. Hani Karatay'a yakın zaten Mevlana. Ve çok kolay bir şekilde bir tramvaya atlayıp bütün Konya'yı gezebilirsiniz. Gezilecek yerlerini görebilirsiniz. Bir günlük bir şehir gezme açısından. Tramvay ücretleri falan da uygun. Öğrenci kartı çıkarırsanız en azından uygun oluyor. Ev fiyatlarını bana çok soruyorsunuz. Evet, ev fiyatları ve K Y K yurdunu çok soruyorsunuz. Ee, Selçuk tarafında K Y K yurdu daha fazlaymış bildiğim kadarıyla. Çünkü Selçuk Üniversitesi'ne girip bakmadım, kampüste var mı yok mu bilmiyorum. Veya çevresinde var mı yok mu bilmiyorum ama yakın olduğunu biliyorum K Y K yurtlarının Selçuk Üniversitesi'ne. Benim üniversiteme, en azından benim üniversitemi tercih edecek öğrencilere göre öyle söyleyeyim. K T O Karatay Üniversitesi'nde Çok fazla yani yurt konusunda seçenek olduğunu düşünmüyorum. Kendi okulun özel yurdu var. Ama çok pahalı olduğunu düşünüyorum özel yurdunun da. dört kişilik oda on iki bin lira, büyük ihtimal iki kişilik oda da yirmi bin lira falandır. Pahalı yani arkadaşlar. Çok mantıklı bir seçenek değil yurt. Ee, okulun çevresindeki evler de ucuz değil. Okulun çevresinde olduğu için en azından. Belki Mevlana tarafı yine bizim okula yakın ama bir tık tramvayla falan beş dakikada gidildiği için ucuzdur diye düşünüyorum. Ama okulun çevresinde okula çok yakın olan evlerin çoğu bin beş yüz iki bin lira kiraya sahip. Çok ucuz varsa da bilmiyorum. Ben en ucuzunu bin beş yüz duydum. En azından iki üç kişi aynı eve çıkacak olursanız o fiyat düşer ve yurttan daha mantıklı olabilir fiyatı. K Y K yurdu K T O Karatay Üniversitesi'nin etrafında ve okulun yanında yok. Okulun içerisinde de yok arkadaşlar. Meram tarafında bir kız yurdu vardı galiba. Veya Zafer tarafında vardı. Onu da tam bilmiyorum ama o da K Y K yurdu açısından iyi değilmiş. Onu duydum. Dediğim gibi K Y K yurtlarının çoğu Selçuk tarafında. Ama bu bir sıkıntı mı? Selçuk tarafına, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bir İstanbul, Ankara'da okusanız en az bir yere gitmek bir saat, bir buçuk saat, hatta İstanbul'da iki saat bile sürebilir. Konya'da zaten ulaşım çok kolay. Tramvaya atlayıp e, K T O Karatay Üniversitesi'nden çıkıp Selçuk Üniversitesi tarafına gitmek yaklaşık bir kırk elli dakikanızı alıyor. Bir saat bile almıyor. Yani ben illa K Y K yurdunda kalacağım diyorsanız Selçuk tarafına gitmeniz gerekecek büyük ihtimal. Ve bizim okuldan mesela K T O Karatay Üniversitesi'nde okuyorsanız elli altmış dakika, elli bir saat arasında maksimum bir saat sürer diye düşünüyorum. kırk elli dakikada sürebiliyor. Tramvayın hızı değişebiliyor çünkü. Gidebilirsiniz. Bu bir sıkıntı değil bence. En azından özel yurtta kalmak istemiyorsanız. Ama Meram tarafında, Mevlana tarafında da özel yurtlar var. Yarı özel yurtlar var. Birisi bana yarı özelin ne olduğunu sormuş. Yarısı devlet tarafından karşılanan yurt oluyor galiba. Ya ben de tam bilmiyorum ama bir tık daha ucuz oluyor bir özel yurda göre. K Y K yurdu ücretsiz zaten. Yarı özel yurtta özel yurda göre ücretsiz. Yani ücretsiz demeyeyim de ücreti az olmuş oluyor ona göre. Apart da bir seçenek. Apartlar da var çok fazla. Meram'da apart çok fazla var. Ee, ulaşımdan ve ev fiyatlarından, yurttan bahsettim. Şu sorular çok geliyor. En azından benim okulum için diyeyim. İşte ben tam bursluyum. Ee, o da yurt fiyatları da mı tam burslu? Hani yurt mu, yurt da mı burslu oluyor? Yemek falan da mı burslu oluyor? Bunlar çok geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. İlk beş bin, on bindeyseniz yurt bedava oluyor. Yemekhanede bedava oluyor.
Ama ilk beş bin on binde değilseniz ve tam burslu olsanız dahi, ben tam bursluyum mesela. Ama ilk beş bin on binde girmedim endüstri mühendisliğine. O yüzden e, yurda para veriyorum ve yemekhaneye para veriyorum. E, böyle bir şey her tam burslu için geçerli değil. Onu da bir söylemek istedim. Mühendislik fakültesi hakkında şöyle diyebilirim. Bizim okulda sektör danışmanlığı projesi var. Fabrika gezileri oluyor, etkinlikler oluyor. İş adamları geliyor. İşte G L T bizim e, mühendisliğimizin kurduğu bir grup var mesela. Girişimci Liderler Topluluğu. Endüstri Mühendisliği e, bölümü kurdu bu topluluğu. O tarz şeyler oluyor. Birçok kulüp var aslında bizim okulda. Ama bir kampüs üniversite kadar, bir Selçuk, bir Akdeniz Üniversitesi kadar çok fazla kulüp olup aktif bir sosyal faaliyet olduğunu da düşünmüyorum. Bunu tamamen tarafsız bir şekilde düzen, e, değerlendiriyorum. Okulda yemek yenecek yerler, bunlar da soruluyor. E, okulun içerisinde kafe, restoran, yemekhane, kantin vesaire var. Ee, okulun çevresinde de çok fazla yer var. Zaten Konya pideyle ünlü bir yer. Pideci mutlaka bulursunuz yakınında bir yerde. <laughs> Dönerci, pideci, her şey var. Ee, ve yeni yeni de açılmaya devam ediyormuş o restoran kısmı, en azından öyle diyeyim. Ee, alışveriş merkezi şeyler de var. A yüz bir bin falan yakın mesela okula. Bu iyi bir şey bir öğrenci için, en azından yurtta kalan bir öğrenci için veya evde kalan bir öğrenci için bu tarz alışveriş yapılacak yerlerin yakın olması, yemek yerlerinin yakın olması okula, yurda iyi bir şey. Ve okulun kendi yurdu gerçekten çok yakın okula, o açıdan iyi ama dediğim gibi fiyatlar konusunda uygun olduğunu düşünmüyorum. Mesela arkadaşlar geçen bir yorum okudum benim bu K T O videomun altına. Demiş ki pilotajlık fiyatı elli beş bin euro. elli beş bin euro ne ya dedim, böyle bir kaldım. elli beş bin euro, yani şöyle diyeyim, yabancı öğrenciler için farklı bir fiyat skalası mı düzenlediler bunu bilmiyorum. Ee, bunu bakıp koyarım fiyatını. Mutlaka koyacağım arkadaşlar bakıp. Ama elli beş bin euro olduğunu düşünmüyorum. Eğer öyleyse de şaşıracağım bayağı. Soru çok soruldu. İlk tercih bursuyla dört sene mi gidiyor bu burs? Yoksa ilk sene mi gidiyor? Ben böyle bir kaldım. Arkadaşlar ne bursu alırsanız alın, o dört sene geçerli oluyor bizim okulda. Ha, tabii ki bazı okullarda kaldığın derste ders başı kredi fiyatı falan ödüyorsun. Tam burs olsan da kaldığın için o derste ödüyorsan, bizde öyle bir durum yok. Ya en azından bizde dört sene, diyelim ki dört seneyi aştı, o zaman kredi başına fiyat ödemeye başlıyorsun. Ücret ödemeye başlıyorsun. Yani döneminiz uzarsa dört senelik bir okulu dört senede bitiremezseniz veya iki yıllık bir ön lisans bölümünü iki yılda bitiremezseniz tabii ki kredi başına bir ücret ödüyorsunuz okul. İlk tercihinizde diyelim zaten şöyle yüzde yirmi beş burs veriliyor ilk tercihe bizim okulda. yüzde yirmi beş bursu aldınız. Ee, bu yüzde yirmi beşlik burs size dört sene geçerli. İlk tercih bursu diye geçiyor.
Bir de bu bursu arttırma olayı var bizim okulda. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bölümde ilk üçe girdiyseniz, bunu yine okulun sitesinde bakabilirsiniz ama ilk üçe girdiyseniz belli bir e, ortalama G P A, iyi bir ortalama yaptıysanız yüzde yirmi beşten yüzde elliye çıkabilirsiniz. Veya diyelim ki yüzde elli girdiniz o okula, yüzde yetmiş beşe çıkabilirsiniz. yirmi beş yirmi beş şeklinde artıyor. Dediğim gibi bursunuzu arttırabilirsiniz. Ama bu çok e, gerçekten zor bir e, şey. Yani buna güvenip gelmenizi tavsiye etmem. Çünkü üniversite çok apayrı oluyor. Üniversitede daha zorlanabiliyorsunuz belli bölümlerde. Hani bırakın ortalama yapmayı, kalmayayım, geçeyim kafasına girebiliyorsunuz. O yüzden buna güvenip gelmeyin derim size. En azından bir abla tavsiyesi olarak. Artık abla oldum ha. dört, dört seneyi bitiriyorum. Yani bu şekilde. Şimdi şeyi çok soruyorsunuz. En azından bir tıp fakültesi, sağlık bölümü okuyan öğrenciler için söyleyeyim. E, hemşirelik olur, ebelik olur. Okulun kendi hastanesi var mı? İşte okulun e, ne bileyim bir mühendislik okuyacak, Ar Ge çalışmaları yapıyor mu falan. Bu tarz şeyler soruyorlar çok fazla. Geldi yani. Okulun kendi hastanesi Medicana ile anlaşmalı, öyle diyeyim. Medicana hastanesi var. Orada kendi hastanesi. Tabii ki tıp fakültesi öğrencileri orada uygulamalı dersleri alıyorlar, görüyorlar pratik olarak en azından. Ee, veya hemşirelik, ebelik falan da gidiyordur oralara. Çünkü kendi hastanesi Medicana diye biliyorum okulun. Ar Ge çalışmaları var mı? Ar Ge çalışması, sektör danışmanlığı projesi var. Zaten e, sektörde görmek için bir şeyleri. Biz çok onu deneyimleyemedik online eğitim olduğu için. Ama endüstri mühendisleri gönüllü staj gibi fabrikaya gidiyorlardı. Orada deneyimleyebiliyorlardı çok şeyi. Ee, diğer mühendisliklerde de sektör danışmanlığı var bu arada. Ben kendi bölümüm için söylüyorum. Ar Ge çalışması, mesela CERN deneyleri yapıldı. Ee, CERN deneylerine katılan, hatta ödül alan bir hocamız var, fizik hocası. Ya gerçekten okulun başarıları da var, artıları da var, eksileri de var. Zaten ben hep şöyle düşünüyorum. Okuduğunuz bölüm, e, okul sizi mutlu ediyorsa şehrin bir önemi yok. Üç şeyden ikisi mutlu ediyorsa bitmiştir. Ama diyelim ki okuduğunuz bölüm, şehir mutlu etmiyor. Sadece okul mutlu ediyorsa bu da mantıklı bir tercih değil. Ama bence en önemlisi tercih yaparken bir yeri değerlendirmek, şehri değerlendirmek değil de neredeyse o kırk elli yıllık yapacağınız, işini yapacağınız bölümün tabii ki bölümü değerlendirmek daha mantıklı. Bazı insanlar gerçekten çok fazla okula bakıyor. Evet, benim e, diyeceklerim bu kadardı. Unutmadığım bir şey varsa, unuttuğum şeyler varsa da, aklınızda sorular kaldıysa da yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Okulla ilgili olur, Konya ile ilgili olur, yurtlarla ilgili olur yine. E, umarım videom yararlı olmuştur. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.